Konuşan tabaklar. Selim, öğle yemeği yiyemeyeceğim dedi. Ben yemek istiyorum ama karnım çok ağrıyor diye ekledi. Hakan için ise bu öğle yemeği biraz garip olacaktı. İlk defa evden getirdiği sebze yemeklerini ve meyveleri yiyecekti. Ama Hakan her gün yediği abur cuburlardan yemek istiyordu. Hakan, Berrin'in beslenme çantasının içindekileri gördü. "Merhaba Berrin, annen sana da mı ceza verdi?" dedi. Berrin annelerinin onlara ceza verdiğini düşünmüyordu. Berrin, "Neden böyle düşündün?" diye de sordu. Hakan, "Ama beslenme çantandaki yiyecekler benimkiyle aynı. Onun da içinde sadece sebze ve meyve var," dedi. Berrin gülümsedi. Hakan'ın meyve ve sebze yemeyi sevmediği belliydi. Berrin, "Hakan, ilk defa beslenme çantanda sağlıklı yiyecekler görüyorum. Ama ben zaten her gün bu güzel yiyecekleri yiyorum," dedi. Bu sırada yanlarında oturan Selim, "Canım hiçbir şey yemek istemiyor," dedi. Berrin, "Teneffüslerde yediğin abur cubur seni rahatsız etmiş olmalı. Karnın da bu yüzden ağrıyordur," dedi. "İsterseniz hep birlikte bu yemekleri yiyelim. Sebze midenize iyi gelecektir," diyerek gülümsedi. Berrin, "Size bir önerim var," dedi. Çünkü arkadaşlarının bu yemeklerin tadını sevebileceklerini düşünüyordu. Berrin sözlerine devam etti. "Hepimiz beslenme çantamızdakileri tabaklarımıza koyalım. Bu tabakları birazcık konuşturalım," dedi. İkisi de çok şaşırmıştı. Tabakları konuşturmak mı? Bu nasıl olacak ki? Berrin, "Hepimiz tabaklarımıza sebze ve meyveleri dolduracağız. Sonra da bunların tatlarının hangi abur cuburlara benzediğini anlamaya çalışacağız," dedi. Berrin'in teklifi çok güzeldi. Çünkü sebzelerin tadının abur cuburlara benzeyebileceği akıllarına gelmezdi.
Tabaklarına sebze ve meyveleri koydular. Bir bir tatlarına baktılar. Baharatlı sebzelerin tadı cipslerin tadına benziyordu. Meyvelerin tadı ise çok sevdikleri şekerlemelerin tadına benziyordu. Herkes sırayla tat benzetme oyununa katıldı. Beslenme çantasındakileri fark etmeden kısa bir sürede bitirmişlerdi bile.